ŞifacıTube, doğanın gizli hazinelerini keşfet. İnsanlık tarihi boyunca şifanın kaynağı hep doğada aranmıştır. Bitkiler, otlar, kökler ve çiçekler yalnızca beslenme amacıyla değil, aynı zamanda hastalıklara çare bulmak için de kullanılmıştır. Kadim uygarlıklardan günümüze kadar gelen bu bilgi nesilden nesile aktarılmış ve her toplumun sağlık kültürünün bir parçası olmuştur. Bugün modern tıbbın yanında doğal yöntemlere olan ilgi hızla artmakta, İnsanlar doğaya yeniden dönmektedir. İşte tam da bu noktada ŞifacıTube, sizlere sağlıklı yaşamın doğal kapılarını aralamak için kuruldu. Neden şifalı bitkiler? Doğa bizlere yalnızca güzellik ve huzur sunmakla kalmaz. Aynı zamanda sağlığımız için sayısız imkan barındırır. Asırlardır bilinen birçok bitki, bağışıklığı güçlendirmekten sindirimi kolaylaştırmaya, uykusuzluktan strese kadar pek çok konuda fayda sağlamaktadır. Şifacı Tube'de neler var? ŞifacıTube yalnızca bitkileri tanıtmakla kalmayacak. Aynı zamanda bilinçli, doğru ve güvenilir bilgileri sizlerle paylaşacak. Kanaldaki içerikler, şifalı bitkilerin tanıtımı ve kullanım alanları, doğal kürler ve bitki çayları tarifleri, geleneksel sağlık bilgileri ve halk hekimliği, sağlıklı yaşam tüyoları, bitkisel tedavi ile modern tıp arasındaki köprü. Her videoda amacımız, izleyicilere hem bilgilendirici hem de ilham verici içerikler sunmak olacak. Neden Şifacı Tube'yi takip etmelisiniz? Günümüz insanı yoğun yaşam temposu, stres, uykusuzluk ve dengesiz beslenme gibi birçok problemle karşı karşıya. İşte tam da bu nedenle doğanın sunduğu şifayı bilmek büyük önem taşıyor. ŞifacıTube, bilimsel temellere dayalı ve bilinçli bir yaklaşım ile size en doğru bilgileri ulaştırmayı amaçlıyor. Burada öğrendikleriniz, günlük hayatınıza kolayca uyarlayabileceğiniz pratik çözümler sunacak. Sağlığınızı korumak, enerjinizi artırmak ve doğayla uyumlu bir yaşam sürmek için doğru adrestesiniz. Doğanın gücünü birlikte keşfedelim. Sağlık, hayatımızın en değerli hazinesi. Onu korumanın yollarından biri de doğanın bize sunduğu nimetleri tanımak ve doğru şekilde kullanmaktır. Biz de ŞifacıTube ailesi olarak bu yolculukta sizinle birlikte yürümek istiyoruz. Eğer siz de doğanın şifalı gücünü keşfetmek, sağlıklı yaşam sırlarını öğrenmek ve hayatınıza doğal bir denge katmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. ŞifacıTube sadece bir kanal değil, sağlıklı yaşam yolculuğunda size yol arkadaşlığı yapacak bir rehberdir. Sizleri bu ailenin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Gelin birlikte doğanın şifalı sırlarını keşfedelim, bilgiyi paylaşalım ve daha sağlıklı bir gelecek inşa edelim. ŞifacıTube, doğanın gücü sizinle.